Komşunuz gürültünün bokunu mu çıkartıyor? Sürekli ve sürekli kafanızı mı silkeliyor? Gecenin üçünde elektrik süpürgesi mi açıyor? Gece gündüz tavana vurmaktan kolunuzun ar damarları mı çatladı? O zaman Komşum Beni Kesin Seveceğe hoş geldiniz. Kaos, komedi ve komşuluk katliamı başlıyor. Tuzaklar kuruldu, sabırlar test edildi, sınırlar aşıldı. Birçok yarışmacı, birçok ev. Herkes birbirine şeytanlık yapıp hayatta kalmaya çalışıyor. Hayatta kalamayanın ise fişi zıng diye çekiliyor, pranklere doyamıyor. Ulan hiç mi utanmıyorsun misafir tuvaletine sıçmaya? Terbiyesiz adam. Bu program ile içinizdeki şeytan çıksın istiyorsanız hemen şu numaraları arayın.
0850 İmdat 666 Alo şeytan çık 1.
Ya da Unutmayın, yeterince sessiz bir komşunuz yoksa zaten sıra sizdedir.
Bir de şimdi programda yer almak için içinizde böyle ruhunuzun çıkması kaybetmeniz lazım. Bir de zaten bizde psikolojik destek de yok. Yani içinizdeki şeytan çıkarsa bir daha biz sokamayız geri. Destek alırsınız. Onun dışında...
Alo şeytan çık bir.
Alo buyurun, komşum beni kesin sevecek başvuru hattı.
Merhabalar, ben başvuru yapacaktım.
Tamamdır. İsminizi öğrenebilir miyim acaba?
Adım Woody. Evet, Woody.
Evet.
Yani Woody yani. Ya, ismim Woody.
Tamamdır. Başvuru kaydınızı yaptım. Biz size sonra veyahut başka bir zaman, işte keyfimiz ne zaman isterse, ne zaman program tutar.
Evet. Aynen. Bekle lan Mr. Rottweiler. Sen demek gürültü yapar beni rahatsız edersin ha. Şimdi bir TV şovu yapayım da gör, aklını başından alayım gör. Kendini televizyonda gör gör.